Pepee ile şaşırtma numaraları yapmaya hazır mısın? Hadi gel. Dergimizin armağanı Pepeeli şaşırtı şapkasını hazırlayalım. bir, iki, üç şaşırtma zamanı. Pepee ile şaşırtma numaraları yapmaya hazır mısın? Hadi gel. Dergimizin armağanı Pepeeli şaşırtı şapkasını hazırlayalım. Numaramızın nasıl yapıldığını dergimizin içindekiler sayfasından öğrenelim. Adımlarımızı yavaşça takip edelim. Önce Pepeeli şaşırtı şapkamızı yapalım. Gösteriden önce kartondan çıkardığımız Pepee yüzünü avucumuzun içine sıkıştıralım. İşte böyle. Avucumuzu ters çevirelim. Seyirciler ellerimizin boş olduğunu sanacaklar. Şimdi Pepeeli şapkamızı seyircilere gösterelim. Şapkamızın içinin boş olduğunu seyirciler görsünler. Şimdi bir, iki, üç şaşırtma zamanı diyelim. Ellerimizi yavaşça şapkanın üzerinde gezdirelim. bir, iki, üç şaşırtma zamanı. Hop! İşte gördüğünüz gibi boş şapkanın içinden birdenbire Pepee resmi çıktı. Şaşırtı numarasının sırrı şu. Seyirciler avucumuzun içindeki Pepee'yi görmüyorlar. Avucumuz boş sanıyorlar. Ancak avucumuzun içinde Pepee resmi var. Bunu kartonumuzdan çıkan Yıldız Partisi'yle de yapabiliriz. Hadi sen de bir Pepee dergisi al. Armağanımız Pepeeli şaşırtılı şapkasını hazırla ve şaşırtma numaralarıyla sevdiklerini şaşırt.